Samsun'da bunalıma giren 25 yaşındaki genç evinde boynuna geçirdiği iple kendini asarak yaşamına son verdi. İlkadım ilçesi Çiftlik Mahallesi'nde edinilen bilgiye göre 25 yaşındaki Miraç Ekiz girdiği bunalımın sonucu ikametinde kendini çamaşır ipiyle asarak intihar etti. Miraç Ekiz'den haber alamayan ailesi çocuklarının evine gittiğinde kapıyı açan olmayınca çilingir çağırdı. Çilingir yardımıyla kapı açıldı ancak genç adamın cansız bedeniyle karşılaşıldı. Gemilerde çalıştığı ve bir süredir işsiz olduğu öğrenilen Miraç Ekiz'in cansız bedeni incelenmek üzere adli tıp morguna kaldırıldı.